Başarılar diliyoruz. Evet, Balıkesir'de de birinci amatörde süper amatöre yükselmenin sevinci vardı. 3 siyah beyazlı ekip birden bu ligde mutlu sona ulaşmanın keyfini doyasıya yaşadılar.
Balıkesir Körfez 1. Amatör Ligi'nde Barbaros Sefa Spor grubunu lider tamamlayarak Süper Amatör Lig'e yükseliyor ve takım kaptanı kupayı alıyor. Barbaros Sefalı oyuncular Süper Amatör Lig'e yükselmenin başarısını doyasıya kutluyor. Ve kupa taraftara götürülüyor. Barbaros Sefa Spor ligi Sakaryaspor'un 4 puan üzerinde lider olarak tamamlıyor. Ve kupayla hatıra fotoğrafı da çekiliyor. Balıkesir merkezde ise ilk görüntülerimiz Bigadiç Belediyespor'un şampiyonluğundan. Onlar da Dursun Bey Spor'la aynı puana sahipti ancak averajla şampiyonluğu elde ediyorlar. Bigadiç Belediyesporlu oyuncular şampiyonluk sevincini taraftarıyla paylaşıyor. Ve formalar çıkıyor. Adeta bir bayram yerine dönüyor saha.
Spor Kulüpleri Federasyonu olarak tebrik ediyoruz. Bundan sonra da başarılarınızın devamını diliyoruz.
Tribünden renkli görüntüler ekranlara yansıyor. Ve kupa yükseliyor. Balıkesir Merkez'in bir diğer şampiyonuysa Karabeyler Spor oluyor. Onlar da Etibak Bigadiç Spor'un önünde 2 puanla şampiyonluklarını ilan ediyorlar. Büyük bir sevinç var Karabeyler Spor'da. Zafer gelince de oynamamak olmaz tabii ki. Ve şampiyonluk kupası Karabeyler Spor'a gidiyor.
Evet, ikinci amatörden birinci amatöre çıkan takımların sevinci böyleydi. Ceylan Spor'da Merkez A grubunda mutlu sona ulaşan bir ekip oldu. Evet, hemen Körfez'de Masterler faaliyetlerine devam ediyor. Bu kez eski dostları da buraya konuk edeceğiz. Burhaniye'ye de sevgilerimizi yollayalım. Dede Ferit'in takımı bu kez Burhaniye'deydi. 4 Eylül stadında izliyoruz Körfez Masterler.
Edremit'in ihtiyar delikanlıları Körfez Masterler bu kez İzmirli konuklarını Burhaniye'de ağırladı. Burhaniye 4 Eylül stadında oynanan karşılaşmada Körfez Masterler aralarında birçok ünlü futbolcu bulunan İzmir Ceylan Spor Masterleri konuk etti. Körfez Masterler siyah beyazlı Burhaniye formasıyla mücadele ederken Burhaniye'nin sporsever başkanı Fikret Akova da karşılaşmayı izledi.
Ege TV'de yayınlayacak. Bir daha söylüyorum. Çarşamba 9.30'da Amatörün Dünyası'nda bu maçı verecek. Herkese teşekkür ederim başkanım.
Biz teşekkür ederiz. Ege TV izleyicilere de buradan Burhaniye'den selamlar yolluyorum. Ege TV
Suha Yardımoğlu, spor müdürü.
Spor Müdürü Suha Bey bizim eski dostumuz, arkadaşımız.
Suha Yardım. Evet.
Levent Konkol'la beraber yıllar öncesinden bugüne kadar
Havran Kaymakamı Yasin Öztürk de Körfez Masterler'de forma giydi. Sporsever kaymakamlar sahada yer alırken Burhaniye Kaymakamı Osman Yenidoğan da her zaman spora destek olacaklarını söyledi.
Bizim için de bir değişiklik oldu. Biraz yorucu oldu göründüğü gibi. Tabii dışarıdan göründüğü gibi değil içerideki şey. Epey bir ara verince böyle oldu. Bu organizasyon çok güzel bir organizasyon olduğunu, herkes için spor kapsamında da özellikle belli bir yaşın üzerindeki artık yaşlı sayılabilecek ya da yaşlı nitelendirdeki insanlar için spor yapma adına güzel bir organizasyon olduğunu düşünüyorum. Bu organizasyonların devam etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Karşılaşma 2-1 Ceylan Spor'un üstünlüğüyle biterken Başkan Akova ev sahipliği yapmaktan mutluluk duyduğunu söyledi.
Burhaniye'de Körfez'deki sporculara, spor severlere.
Evet, buradan eski dostlara da selam ederek hemen bir başka karşılaşmaya geçelim. Altınova Havran mücadelesi bir hayli gergin geçti. Görüntülerimiz bu karşılaşmada.
Balıkesir Amatör Ligi'nde Altınova Belediyespor, Havran Fatih Belediyespor'la karşılaşıyor. Mücadeleyi Sezer Tuna, Doğan Akdeniz ve Emrah Özençakin üçlüsü yönetiyor.
İlk düdük geliyor ve mücadele başlıyor. Altınova atak geliştiriyor. Boşta kalan top ve top ağlarla buluşuyor. Dakika 16. Orhan kaydediyor bu golü. Altınova sahasında 1-0 önde. Golden 2 dakika sonra Orhan bir gol daha kaydediyor ve Altınova farkı 2'ye çıkarıyor. Havran Fatih ataklarında ceza alanı içinde bir karambol, bir müdahale var ve karşılaşmanın hakemi Sezar Tuna penaltı noktasını işaret ediyor. Konuk ekip penaltı atışı kullanacak. İşaret verildi. Bir vuruş ve gol. Havran Fatih farkı 1'e indiriyor. Konuk ekip yeniden atak geliştiriyor. Bir vuruş ve gol. Kubilay golü kaydeden isim. Altınova deplasmanda eşitliği yakalıyor. Maçta durum şimdi 2-2. Altınova bu kez sol kanattan geliyor. Bir vuruş daha ve bu top da ağlarla buluştu. 42. dakikada Hüseyin kaydediyor bu golü. Ve Altınova sahasında 3-2 öne geçiyor. İlk yarının ardından hakeme tepki var. Ve mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. Bu kez oyuncular arasında bir gerginlik yaşanıyor. Karşılaşma Altınova Belediyespor'un 3-2'lik üstünlüğüyle sona eriyor. Ve gerginlik maç sonrasına da taşınıyor. Emre Acar ve Ekrem Seymenoğlu hakem üçlüsü yönetiyor. Ve mücadeleye ev sahibi ekip Edremit Belediyespor başlıyor. Sağ kanattan kullanılan Soma Spor kornerinde top dışarı çıktı. Konuk ekip yeniden yükleniyor. Uzaktan bir şut, ancak bu zayıf şut kalecide kaldı. Soma Spor taraftarı siyah inciler ekranlara yansıyor. Soma Spor frikik atışı kullanıyor ancak kaleci harika çıkardı. Yeniden sağ kanattan korner kullanıyor Soma Spor. Bu vuruş da az farkla dışarıda. Yeniden konuk ekip atakları. Bir vuruş, bu topla dışarı çıkıyor. Orta alandan yükleniyor Soma Spor. İçeriye bir pas, kaleciyle karşı karşıya bir pozisyon ancak kaleci başarılı. Ev sahibi ekip ortadan geliyor. Araya bir pas, kaleciyle karşı karşıya uygun pozisyon ancak çok kötü vurdu.
Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Soma Spor atakları, içeri gönderilen bir top. Gökay önünü aldı. Dönerek vuruşu, kaleciye çarpan top ağlarla buluşuyor. Gökay'ın 50. dakikada kaydettiği bu golle Soma Spor deplasmanda 1-0'lık üstünlüğe ulaşıyor. Gökay sevincini taraftarıyla paylaşıyor. Top kapma mücadelesi. Burada iki oyuncu bir anda gerginlik yaşıyor. Karşılaşmanın hakemi olay yerinde iki oyuncuyu yanına çağırıyor ve bir kırmızı kart çıktı. 60. dakikada Doğan Şahin Soma Spor'dan kırmızı kart görüyor. Ve mücadelede başka gol olmuyor. Soma Spor deplasmanda Edremit Belediyespor'u 1-0 mağlup ediyor.
Evet, siyah ipçiler Edremit'te zor da olsa sevindiler. Evet, Erdek'te de kritik bir maç vardı. Gümüşordu Erdek'e 2-1 yenildi ama maç sonrasında da üzücü olaylar vardı. Ve Altınordu cephesi de tabii hazırlayıcı takımı olduğu için Altınordu diyoruz Gümüşordu adına. Altınordu cephesinde de bu gençlere maç sonrasında yapılanlara isyan vardı. Evet, görüntülerimiz bu karşılaşmada.
Bölgesel Amatör Lig 8. grup mücadelesinde Erdek Spor sahasında Gümüşordu'yu ağırlıyor. Mücadeleyi Mustafa Kemal Akyazı, İhsan Armağan Gül ve Murat Ortancı hakem üçlüsü yönetiyor. İlk düdük geliyor ve mücadeleye konuk ekip Gümüşordu başlıyor. Gümüşordu ataklarını izliyoruz. Sol kanada bir pas. İçeri çevrildi ancak bu müsait pozisyondan yararlanamıyor Gümüşordu. Erdek Spor sol kanattan serbest vuruş kullanıyor. Derinlemesine bir pas. İçeri ortalandı, bir kafa vuruşu ve gol. 12. dakikada Cuma Ali takımını 1-0'lık üstünlüğe taşıyor Gümüşordu karşısında. Gümüşordu maça yeniden başlıyor. Hazırlık paslarıyla çıkmaya çalışıyor Gümüşordu ancak kaptırılan bir top Erdek Spor atağına dönüştü. Sol kanada bir pas. Kaleye bir şut ve bu top da ağlarla buluşuyor. 14. dakikada Oğuzhan takımının ikinci golünü kaydediyor. 2 dakikada 2 gol kaydediyor Erdek Spor.
Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Ev sahibi ekip sağ kanattan korner atışı kullanıyor. Bir vuruş, top dışarı çıktı. Gümüşordu uzun mesafeli bir taç kullanıyor. Güzel bir pas. Top içeri çevriliyor, boşta kaldı ancak kimse dokunamadı. Yeniden yükleniyor konuk ekip. Ortaya bir pas, tekrar derinlemesine bir pas daha ancak kaleci başarılı. Sol kanattan korner atışı kullanıyor konuk ekip. Bir vuruş, direğe çarpan top ağlarla buluştu. 90+1. dakikada Mehmet Ali Gümüşordu'nun ilk golünü kaydediyor. Ve mücadelede başka gol olmuyor. Erdek Spor sahasında Gümüşordu'yu 2-1 mağlup ediyor. Ve mücadelenin ardından takımlar soyunma odasına giderken saha bir anda karışıyor. Ve Erdek Sporlu bir oyuncu Gümüşordulu bir oyuncuya kafayla müdahale ediyor. Gerçekten sahalarda görmek istemediğimiz görüntüler, özellikle futbolcular arasında güvenlik güçlerinin de yetersiz olduğunu görüyoruz. Teknik adamlar ve yöneticiler araya girip olayları yatıştırmaya çalışıyorlar.
Kafanı kafanı kafanı! Kişi! Terbiyesiz adamlar!
Ve mücadele tatsız görüntülerle sona eriyor.